2024'te kaza sonucu ayağımı kaybettim. Şükür olsun Allah'ıma çalışıp edeyim. Şimdi ben bu yaştan sonra gidip sağ solda dilencilik mi yapayım? Millete el açıp millete el mi açayım? Şükür olsun Rabbime, sağlığım sıhhatim yerinde, Allah izin verir. Bu da iyileşecek, protezimi takacağım, işime gücüme devam edeceğim. Eşimi dostumu seveyim, mesleğimi de severek yapayım. Mesleğimi, eşimi dostumu sevdiğim mesleğimi onun için seveyim. Çok sevdiğim için mesleğimi bırakayım. Canım sıkılıyor, yapamayayım, edemeyeyim. Ne yapacağım? Evde yat yat yat, yatılmıyor. Kimse yok, bakan yok, eden yok. Mecburen buraya gelip hem stresimi atayım, hem eşimi dostumu göreyim, hem ekmek paramı kazanayım. Çalışıp durayım. Rabbime sonsuz şükürler olsun. Çay servisini söyleyince buradan esnafa tekerlekli arabamdan götüreyim. Boşumu almaya gideyim. Bütün işleri tekerlekli arabamdan yapayım. Bunlar benim elim ayağım. Hayatım benim öyle oldu yani. O dereceye geldi. Her şeyi buna, evime ondan gideyim. Sabah işime ondan geleyim. Ondan motosiklet kullanıyordum ama şimdi Allah izin verirse onu da bırakacağım. İnşallah Allah'ın izniyle tedavim iyileşiyor. Olduktan sonra protezden yoluma devam edeceğim. 55 yıldan beri ben bu işi yapayım. Çay kaç kuruştu? 5 kuruştu. 5 kuruşlar vardı. 5 kuruş. Hala çay 20 lira oldu. Hala biz yine bu meslek. Bunu sevdiğimiz için yapıyoruz. Şimdi ben tekerlekli sandalyeyle geçen akşam eve gidiyordum. Adam geldi bana yolun ortasında vurdu. Arabaya vurdu. Tekerlekli sandalye. Ya ellerinde bir telefon, arabanın camları filmli. Adam seni görmüyor ki. Adam geliyor vuruyor. Abi ondan sonra özür dilerim. Ya bir bak önemli. Sonuçta bir sakat insan gidiyor.